Merhaba değerli arkadaşlarım, Hatay'dan sevgiler. Ee, biraz kendimden bahsetmeyi seçtim bugün. Çünkü ailemin evindeyim, doğduğum ailedeyim. Annemin evindeyim. Gelinimiz yanımda. Bensiz yapamıyorlar. Ben olmayınca yanıma geliyorlar.
Evet.
Muğla'da birlikte.
Muğla'da bile bulduk seni.
Diğer kardeşim de arabaya zorla bindirdi. Nazar boncuğumsun diyor. Bensiz yapamıyorlar. İnşallah hep birlikte olmayı niyet ediyorum. Ee, büyük bir aileye de, de, de evliyim. Çok büyük. Hatta benim ailem Türkiye'ye sığmamış, doğduğum ailem yurt dışında çoğu. E, hepsiyle iç içeyim. E, çok mutluyuz, mesutuz ailemiz olarak. Birbirimize saygı çerçevesindeyiz. Asla birbirimize sınırlarımızı geçmeyiz değerli arkadaşlarım. Gelinlerimize hiçbir şey sormam. Onlar bana bir şey sormadıktan sonra asla hiçbir şey sormam. Bilirler huyumu. Hep destekçi, desteklerim her daim kendilerini. Ee, beni bir abla gibi gördükleri için tek kızım.
Yapıyor.
Ne ekersen onu biçeriz diyorum. Hepimiz iyi olmayı seçelim. Gülnaz Özkul'un enerjisiyle. Haydi hepimiz birbirimize sarılalım diyorum.
Ayrılalım.
Oldu, oldu, oldu.